Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda yine telefon karşılaştırma serisinden devam ediyoruz. Bu seriye yirmi beş like istemiştim. Bir hafta içinde yirmi beş like gelirse devamı gelecek demiştim. Şu an beşinci günü ve yirmi like'da videomuz devamını getiriyorum arkadaşlar. Eğer ilgi görürse buradan devam edeceğiz. Bugünkü misafirlerimiz iPhone altı S'te Xiaomi Note sekiz arkadaşlar. Bu iki cihazımızı karşılaştıracağız. Edindiğim deneyimlerle size anlatacağım. Alınabilir mi, alınır mı, alınmaz mı, fiyatlar falan, işlemci falan, bütün her şeyden bahsedeceğim size. Öncelikle cihazı ben altı S kullandım. Bir yıla yakın bir altı S kullanma tecrübem oldu ve bu cihazı iyice deneyimledim artık. Bu cihaz nasıl? Öncelikle geçelim. iPhone altı S'imiz otuz F P S sabit veren bir cihaz arkadaşlar. Bunu şarjda oynasanız da oynamasanız da sabit veriyor. Eğer cihazınızı çok zorlayıp anakartını falan şey yapmadıysanız sabit altmış F P S alabileceğin, altmış F P S çıktı. <laughs> Nereden çıktı? Çok özür diliyorum. otuz F P S. Sabit otuz F P S rahatça alabileceğiniz bir cihaz. Ben bir yıl kullandım iPhone altı S'i ve hiçbir sıkıntı çekmedim. Akşam saat on birde oyuna girip sabah dörtte falan çıktığımı hatırlıyorum ve full şarjda olduğu için hiçbir şekilde ne telefon ısındı ne kastı, hiçbir sorun yaşatmadı bana. Gerçekten iPhone şu an yedi kullanıyorum ve keşke yedi almasaydım, altı S kalsaydı, çünkü altı S'ten gerçekten çok memnundum. Çok kaliteli bir cihaz, kesinlikle almanızı tavsiye ederim eğer bütçeniz uygunsa. Şimdi Note sekize geçelim hemen. Evet, Note sekizimize geçtik. Şimdi Note sekiz ilk çıktığında, yani ilk çıktığı zamanlarda altmış F P S veren bir cihazdı. Sonra kırk beşe düştü, sonra otuza düştü diye biliyorum. Tabi siz kullananlar aşağıda yorumlarda belirtirse çok çok sevinirim arkadaşlar. Ben bu şekilde biliyorum. Böyle olması lazım. İki cihazımız da otuz F P S veriyor. Şu konuyu geçen videoda da söylemiştim. İzlemediyseniz kart falan koyarım. Koymayı unuttuysam aşağıdan halledin yani siz onu. Her neyse, şimdi geçelim. Nasıl? Android bir cihaz olduğu için sabit F P S biraz zor. Yani sabit F P S vermeyecektir. otuz F P S'i sabit vermeyecektir. Bunu Android cihaz olduğu için configle vesaire configle falan altmış F P S yaparsınız arkadaşlar. Söylediğim gibi iki cihazımızda config önermiyorum bu arada. Sadece F P S config'i, o da cihazı kasan arkadaşlarımız için. Diğer configleri önermiyorum. Çünkü ban yersiniz. Ban yiyorlar şu an zaten config kullananlar. Her neyse, bu konumuzu geçelim. Şimdi notlarıma geçiyorum. İlk önce fiyattan başlıyorum. Bu fiyatlar Türkiye garantili cihaz fiyatları arkadaşlar. Hemen Note sekizimin fiyatına geçelim. iki bin iki yüz Türk Lirası Xiaomi Note sekizimizin fiyatı. iPhone altı S'imizin fiyatı Türkiye garantili iki yıl. Türkiye garantili cihazımızın fiyatı üç bin sekiz yüz T L.
Hemen ekran boyutlarından devam ediyorum. altı nokta üç inçlik bir ekrana sahip Note sekizimiz. iPhone altı S'imizde dört nokta yedi inç, altı, altı S, yedi, sekiz bütün hepsi aynı ekrana sahip bildiğiniz üzere. Hatta iPhone S de dört nokta yedi inç. İki cihazımızda I P S L C D ekran kullanıyor arkadaşlar. Hemen geçelim. Note sekizimizin ekranı Gorilla Glass beş ile korunuyor. Bu bir ekran dayanıklılık şeydir arkadaşlar. Araştırabilirsiniz. Bu konu hakkında detaylı bilgi vermeyeceğim. Konumuz bu değil. Evet, geçelim bataryalarımıza. Bataryalar nasıl? Hemen geçiyorum. Note sekizimizin bataryası dört bin miliamperlik bir bataryaya sahip ve altı S'imiz yarısı bile değil, bin yedi yüz on beş miliamperlik bir batarya ile geliyor altı S'imiz. Şimdi altı S'te ne kadar ekran süresi alırım, ne kadar oyun oynarım, Note sekizde ne kadar oyun oynarım, bu konulara geçelim. Ben altı S'te nasıl söyleyeyim size, bu cihazın şarjı bana bir saat on beş dakika, bir saat arasında gidiyordu. Orijinal bataryasından bahsediyorum. Pil sağlığım yetmişlerdeydi, kullanıyorum. seksendeyken de çok fark etmiyordu. beş on dakikalık bir fark oluyordu zaten. Söylediğim gibi Note sekizin tam olarak bilmiyorum ama Note sekizimizde şöyle bir güzel özelliğimiz var. Hızlı şarj desteklediği için çok kolay şekilde şarj olabiliyor. altı S'imizin şarjı çabuk bittiği gibi çabuk da şarj olmuyor ki bu da sizi şarjda oynamaya itiyor ki ben şarjda oynuyordum zaten. Nasıl söyleyeyim, beş saat falan oynuyordum ben yani. Şarjda oynuyordum ama şarjda oynamanız F P S düşüşüne neden olmuyor fazla. Cihaz ısınmıyor zaten. altı S'in ben ısındığına hiçbir şekilde rastlamadım. Bir yıl kullandım bu cihazı. Şu an yedi kullanıyorum ama yedi sürekli ısınıyor. Bu cihazdan cihaza da değişebilir tabii ki de. Hemen notlarımdan devam ediyorum arkadaşlar. Hızlı şarjımızı bahsettik. Kameralara geçelim arkadaşlar. Hatta kameraya geçmeden önce işlemcilerimize geçelim. Apple'da yani iPhone altı S'imizde Apple A dokuz işlemcimiz varken Note sekizimizde Qualcomm Snapdragon altı yüz altmış beş işlemci kullanılmış. Hemen kameralarımıza geçelim. Note sekizimizin dört tane kamerası var ve ana kamerasının kırk sekiz megapiksellik bir kamerayla size geliyor arkadaşlar. altı S'imizin kamerası ise on iki megapiksel. Hemen devam ediyorum RAM kısmından. Bu RAM konusunu geçen videoda da söylemiştim. iPhone yani Apple RAM'i ile Android cihazların RAM'ini karşılaştırmayın. Apple kendi işletim sistemini kullandığı için o RAM ona yetiyor da artıyor zaten. Bu konuyu eğer merak ediyorsanız diğer videodan gidip detaylıca dinleyebilirsiniz. O videoda detaylıca anlattım. Note sekizimizin RAM'i dört gigabayt ve altı gigabayt RAM'li modellerimiz bulunuyor. altı S'imize geçtiğimizde de altı S'imizde iki gigabaytlık bir RAM'le bizi karşılıyor. Evet, şimdi Geçelim kendi görüşlerime. Hangi cihaz alınır, hangi cihaz kullanıma uygundur? Aslında arkadaşlar iki cihaz da çok iyi cihazlar değil tabii ki de. Ama şu şekilde geçelim. Note sekizin fiyatına, yani bir tane iki tane Note sekiz alıyorsunuz altı S alırken. Bu da tabii ön plana gelmesi gereken bir konu. altı S'e o kadar para verilir mi? Ha? Şöyle bir konu var. Sıfır almayacaksanız, ki sıfır almak mantıksız zaten o cihazı o fiyata arkadaşlar. Onun için ikinci el piyasasından hemen bahsediyorum size. bin ila bin beş yüz T L arasında iPhone altı S bulabilirsiniz temizliğine göre. Her neyse geçelim. Bu cihazı bin beş yüz liraya aldınız ki Note sekizin de yurt dışından alırsanız zaten bin beş yüz liraya geliyor. Ama bir tarafta ikinci el bir cihaz varken bir tarafta da sıfır bir cihaz var. Hemen toparlayalım. Hangi cihaz? Ben size hangi cihazı öneririm? İki cihaz aslında şu birbirlerine çok yakın cihazlar aslında ama benim size önereceğim cihaz altı S. Hani burada Apple fanboyluğunda değilim. Sizi tatmin edecek, sizin işinizi görecek cihazı ben size öneriyorum. altı S alabilirsiniz. Hani illa ki ben Android kullanırım, config kuracağım ve benzeri şeylere girecekseniz Note sekiz de size göre bir cihaz ama iki cihaz da sizi uzun vadede tatmin etmeyecektir. Bu konuya bir netlik getirelim arkadaşlar. Bu videomda buraya kadardı. Şu abone butonuna çökelim. Bu videoya yirmi beş like bekliyorum her zamanki gibi bu serimizin devamı için. O zaman üç bin aboneye doğru abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Hepinizi çok çok seviyorum. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.